Sergilenmesi gerekiyor. E, büyük bir özveriyle çalışılması gerekiyor aslında ve duyarlılıkla çalışılması gerekiyor.
Yani Bursa daha da çok önemli bir tarih taşıyor. Yedi tane medeniyet Anadolu'nun her tarafından geçmemiştir ama buradan geçti. Bir şekilde bunlar turizme açılması gerekiyor. Büyük bir turizm var aslında Bursa'da.
Evet. Hem Bursa'yı e, turizmin başkenti yapmak e, istiyoruz değil mi?
Adına, adına tabii yani e, önemli aslında e, çalışma olduğu zaman e, hakikaten Bursa'da e, tarihi e, bir belgeseller e, şeyi olabilir, festivalleri, büyük bir festival olabilir. Daha önce de İpek Böcekçiliği Festivali vardı, film festivali biliyorsunuz.
İpek böceği. Hı hı.
Ama inşallah önümüzdeki yıllar içerisinde tekrar Bursa'da olduğumuz için hayata geçireceğiz.
Hı hı.
Biraz da şimdi Bursa'ya gelelim şeyden.
Bir de bu festivallerin de tabii devamının da gelmesi e, önemli.
Önemli olan tabii. Zaten temeli oturtturup da festivallere başlamak lazım. Çünkü temelsiz bir yapıydı daha önceki festival. E biraz da işte yönetimlerin değişmesiyle beraber artık o festival unutuldu.
Hı hı.
Ama ülkemizin her tarafında işte Adana'sında, Konya'sında festivaller yapılıyor. Film festivalleri, Altın Badem Film Festivali var önümüzdeki aylar içerisinde.
Evet.
Bir belgeselimizi de koyduk mesela, iki dalda yarışacak.
Hı hı.
Bununla alakalı ciddi bir çalışma aslında olması gerekiyor ama herhalde yavaş yavaş adımlar atılacak. Tarihi belgeseller üzerine mesela e, yönetmen arkadaşımız çok değil.
Hı hı.
Çok az yönetmen arkadaşımız var. E, tarih belgesellerden pek fazla bir şey kazanamadığından veya işte ihtiyaçlarını karşılayamadığından dolayı pek fazla girmiyor. Ama biz işte X bir prodüksiyon, prestij prodüksiyon, <laughs> şeye girdik şimdi. E, e, prestij prodüksiyon olduğumuz için e, bu prodüksiyon içerisinde birçok şeyi barındırıyoruz. Yani sadece belgesel çekmiyoruz. Biz aile şirketi olduğumuz için X firmalara paket programlar yapılıyor, reklamlarımız var. Aynı zamanda oyunculuk ağında, işte figürasyon, F G R ağında da ciddi bir çalışmamız var İstanbul'da. Önemli filmlere işte kast gönderdik.
Sadece tarihi belgesel e, niteliği taşıyan e, filmleri mi yoksa
Değil. Hayır hayır. Ben tarihi belgeseller yönetmeniyim. Ama benim bir ufağım işte şirketin diğer işleriyle alakadar oluyor. Mesela teknik, bizde bayağı bir teknik vardır. İşte medya ile alakalı teknikler sürekli kiraya verilmekte. Bunun yanında işte en alt kast ajansımıza da en ufak kardeşimiz bakıyor. İstanbul'da ciddi bir kast şeyimiz var, portföyümüz var. İşte iyi filmler, yani isim vereyim mi?
Alalım filmleri isimleri.
Yani bin dört yüz elli üç gibi, işte New York'ta Beş Minare gibi birçok isimlere, birçok şeylere, filmlere kast gönderdik. Ana kastları gönderdik. Figürasyon gönderdik. Bursa'da da aynı ağı kurmak istiyoruz. Yeni geldik Bursa'ya ama Bursa'da e tabii yani film yapılmıyor.
Bursa'da böyle bir eksiklik var değil mi?
X prodüksiyon, tabii tabii X prodüksiyon gelmek, X prodüksiyon gelmek istiyor.
Yani diziler çekiliyor ama e, film açısından.
Burada film çekmek istiyor ama bir kast problemi yaşıyor burada. Çünkü İstanbul'dan getirmesi gerekiyor bu kastları.
Evet.
E, bu münasebetten dolayı şey ikiye katlıyor, bütçe ikiye katlıyor. Biz bunu burada oluşturacağız. Ufak ufak da oluşturmaya başladık zaten. X prodüksiyonların da çalışmaları var. Önümüzdeki günler içerisinde zaten e, Bursa'daki seyircilerimiz göreceklerdir. Bursa'da ciddi çalışmalar var. Yani İstanbul artık taşıyamıyor. Mekan açısından da taşıyamıyor artık. Bir Hollywood yapamazlar artık İstanbul'u. Çünkü çok çeşitli insanların çalıştığı çok çeşitli sektörler var. Ama film endüstrisi derken insanlar böyle bu şeyde manada Bursa'yı tercih ediyor. Ama biraz tabii şey var Bursa'da. İşte ajanslar yok, prodüksiyon firmaları yok gibi. Ama inşallah.
Onun sıkıntısından dolayı mı ya- yanaşmıyorlar bir noktada?
Yani bence de şimdi biz buraya kendi memleketimiz diye daha fazla geldik, çekim yaptık. Daha fazla ilgi gösterdik. Bir Muradiye Külliyesi'ni ben çekerken ekibimi de kendi annemin eski evinde ağırladım.
Hı hı.
Yani hiçbir masrafımız olmadı diyebilirim. Küçük böyle gaz ihtiyaçlarımız falan oldu. Rahat çalıştık. Ama diğer bir firmanın böyle bir şansı yok. İlla ki Bursa'da olması gerekir. Bursa'da da çok var olan değerlerimiz var aslında. İletişim okuyan arkadaşlarımız var. Kamera arkası okuyan arkadaşlarımız var.
Evet.
Ee, biz bu e, duyuruyu yaptığımızda, ajans duyurumuzu yaptığımızda, işte X prodüksiyon diyelim artık kendimize, reklam yapmayalım. E, yaptığımızda çok büyük bir ilgi gördük. Ha, baktık ki e, her türlü e, insanların yetiştiği bir Bursa var. Uludağ Üniversitesi zaten kendi kendine e, bilim dalında aşmış bir e, akademik kurul. E, profesörlerin var olduğu yerler diyorum artık yani birçok ismi duyulmamış profesörler var, bilim adamları var Bursa'da. Artık bunlardan biz tarih envanterlerini alıyoruz, böyle imzalattırıyoruz. Hocam okuyun. Eskiden işte İstanbul'da arardık, Marmara Üniversitesi'nde arardık. Diğer X fakültelerde arardık bilim adamlarını ama burada da birçok bilim adamı var. Hı hı. Hatta ve hatta işte artık Robinson, yani hayatı yaşamak için gelmiş, Bursa'ya gelmiş, İstanbul ve diğer illerden, büyük illerden, metropollerden gelmiş. Artık hayatının bundan sonraki zamanını, bunlar bilim adamları yani. Burada yaşıyor, şeyde Bursa'da yaşıyor.
Bursa'daki bu var olan değerleri hep beraber alıp böyle bir yere getireceğiz inşallah önümüzdeki günlerde. Beraber çalışacağız. Burası bir Hollywood olmasa da küçük bir Bursa medya kenti olsun. Neden olmasın?
Hı hı.
Artık aşmalıyız. Yani Line T V diğer
Mesafeler de kısalıyor. İstanbul-Bursa arası olursak e, ne kadar süre alıyor bir belgeseli çekmek?
bir belgeseli çekmek, canlandırmalı bir belgesel yaparsak altmış yetmiş kişi oynuyor. En son çektiğimiz Melde Krallığı canlandırmalıydı. Atlar vardı. İşte Mustafa Kemal Paşa ilçesinden geçen bir çay var. Oranın en eski adını bulduk. İşte Odriesa çayı dedik, Rindakos çayı dedik.
Hı hı.
Yani insanların bilmediği Kemal Paşa çayı diyorlar. En eskisi Kirmast'ı diyorlardı ama e, öncesine bakıldığı zaman iki bin yıl evvel Rindakos çayıymış. Rindakos çayı üzerinde savaşlar yapılmış. Orada biz e, figüranları atlara bindirdik. Ata binen, iyi ata binen figüranları.
O kostümleri de ayarlamak gerekiyor değil mi?
Evet. Kostümleri de ayarladık.
Döneme ait kostümler.
Evet, döneme ait. Onda biraz zorluk yaşadık. Tabii ki iki bin yıl e, Romalıların giymiş olduğu kostümleri burada artık bulmamız mümkün olmuyor. Ancak e, işte iyi bir kostümcüye tarif ederek bunları e, üretebiliyoruz.
Bunların temini de yine İstanbul'dan mı karşılanıyor?
İstanbul'dan değil artık buradan olması gerekecek. Yani burada iyi bir terziler var. <laughs> Terzilere yaptıracağız bundan sonra. Daha öncesi İstanbul'du. Tabii İstanbul'dan kostümleri getirdik. yetmiş kişiyi oynattık. Güzel bir belgesel çıktı. İnşallah onu da önümüzdeki zamanlar içerisinde Line T V seyircilerine sunacağız yani. Söz veriyoruz onun için.
Evet, bunu, bunun da müjdesini verelim.
Yani bir de şeyi çektik biz. Uludağ çektik. Keşişler Dağı diye çektik.
Hı hı.
Ee, Olimpos Dağı diye çektik. Yani internette arkadaşlarımız baktığı zaman Olimpos Dağı yazsınlar, Uludağ çıkacaktır karşı, karşılarına.
Evet.
iki bin yıl evvel e, Roma döneminde gelmiş keşişlerin buradaki, hani bizim ulemalarımız var, onların da keşişleri var.
Hı hı.
Yani e, bilim adamları diyelim, din konusundaki bilim adamları gelmişler. Orada e, yaşantılarını üç beş yıl sürdürdükten sonra keşiş olmuşlar. Artık inmişler, e, şeye, şehre inmişler.
Hı hı.
Yani Uludağ da çok önemli bir e, tarihe sahip. E, yani Uludağ'da kayak merkezleri var deyip geçmeyelim. Uludağ Olimpos. Hani insanların akıllarına bazen yazmışlar internette. Olimpos gazozları da vardı bir zamanlar falan diye.
Hı hı.
E, ama Olimpos çok büyük bir e, Roma tarihinde çok büyük bir önderlik yapmış bir kişi, bir zat. Onun adına adını, dağın adını ona vermişler.
Daha vermişler.
Keşişlerin de e, Yüzyıllarca orada eğitim gördüğü bir yer olmuş. Ardından dervişlerimiz çıkmış Selçuklu döneminde.
Hı hı.
Yine Osmanlı döneminde dervişlerimiz de var Uludağ'da, yani zamanlarını geçirmiş, orada eğitimlerini görmüş. Başka?